Merdan Yanardağ, yeniden kuruluş anayasası mı, yeni istibdat mı? Erdoğan AKP iktidarı 20 yıla yaklaşan yönetimine karşın kendi rejimini İslamcı ilkelere dayalı bir siyasal ve toplumsal bir düzeni tam olarak kuramamış olmanın sıkıntısını yaşıyor. Bu nedenle Cumhuriyet'in 100. yılına denk gelen 2023 tarihi bu ideolojik hedefe ulaşmanın sembolik ve anlamlı bir dönemeci olarak görülüyor. Bu yılda atılacak adım birçok İslamcı kanaat önderi tarafından bir tür rövanş yılı, bir intikam hamlesi olarak değerlendiriliyor. İşte bu nedenle Cumhurbaşkanlığı makamını da elinde tutan AKP lideri Tayyip Erdoğan birdenbire yeni bir anayasa yapılması gerektiğini belirterek bu konuda tartışma başlattı. Yeni anayasanın yapılma ya da yürürlüğe girme yılı olarak da 2023'ü işaret etti. Yeni anayasanın nasıl olacağına ilişkin bir de ipucu verdi. Cumhuriyet'in kuruluş sürecinin ilk anayasası olan 1921 yılında çıkarılan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun örnek alınabileceğini belirtti. Daha da önemlisi 11 Şubat tarihli Hürriyet gazetesinde yayımlanan Abdülkadir Selvi'nin yazısına bakılırsa bunun yeniden kuruluş anayasası olacağını da ilan etti. AKP Grup Başkan Vekili Cahit Özkan da girişimin yeniden kuruluş anayasası olacağını yine 12 Şubat tarihli Hürriyet gazetesinde yayımlanan söyleşiyle doğruladı. Yeniden kuruluş için öncekinin yıkılması gerektiği açıktı. Böylece siyasal İslamcı hareket bir burjuva demokratik devriminin sonucu olarak kurulan, bütün kusurlarına karşın laik ve aydınlanmacı bir karaktere sahip olan 1923 Cumhuriyeti'ni sonlandıracaklarını ve yeni bir devlet kuracaklarını da en yetkili ağızdan ilk kez ve doğrudan açıklamış oldu. Erdoğan'ın 1921 Anayasasını örnek alacaklarını belirtmiş olması da önem taşıyor. Çünkü böylece hem mevcut devlet ve rejimle yanıltıcı bir süreklilik bağı kuruluyor hem de 1921 Anayasası'nın ikinci maddesinde belirtilen devletin dini İslam'dır hükmünün yeni anayasaya konulması için bir meşruiyet zemini yaratılmak isteniyordu. Oysa 1921 Anayasası bir geçiş anayasası niteliğindedir. Çünkü bu anayasanın yapıldığı zaman henüz Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarıdır. Bu mücadelenin nasıl sonuçlanacağı belli olmadığı gibi hilafet ve saltanat da tasfiye edilmemiştir. Bu nedenle Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda devletin dininin İslam olduğunun belirtilmesinden daha doğal bir durum yoktur. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren fiilen ve sert şekilde uygulanan laiklik ilkesi ancak inkılabın yerleştiği varsayılan 1937 yılında anayasaya girecek, devletin dininin olamayacağı anlayışı resmen benimsenerek devletin değiştirilemez niteliklerinden biri sayılacaktı.
Selvi'nin söz konusu yazısında belirttiğine göre Erdoğan yeniden kuruluş anayasası için iç ve dış koşulların artık uygun olduğu görüşündedir. Erdoğan'a göre içeride muhalefet etkisizleştirilmiş, devlet içindeki direniş kırılmış, vesayet odakları bastırılmış ve ülkede yeni bir anayasa yapılması için, ki buna sivil anayasada diyor, koşullar olgunlaşmıştır. AKP liderine göre dış dünyada özellikle Batı böyle bir gelişmeye müdahale edecek durumda değildir. Onlarla ekonomik ve ticari ilişkiler sürdürüldüğü takdirde bu gelişmeyle ilgilenmeyecekleri gibi AKP yönetimindeki Türkiye kendi egemenlik alanını genişletmiş ve dış müdahalelerden etkilenmeyecek daha güçlü bir yapılanmayı gerçekleştirmiştir. Erdoğan'ın her iki değerlendirmesi de doğru değildir ve gerçek durumla bir ilgisi yoktur. Çünkü AKP'yi iktidara getiren iç ve dış dinamikler tümüyle değişmiş ve Erdoğan yönetiminin aleyhinde bir nitelik kazanmıştır. AKP'yi iktidara getiren ABD ve Batı, Orta Doğu'yu yeniden yapılandırmak için geliştirdikleri ılımlı İslam projesinden ve BOP'tan vazgeçmiş, siyasal İslamcı hareket bütün dünyada yüz kızartıcı bir iflasa sürüklenmiştir. Dahası Batı öngörülemez, tutarsız ve yetersiz bir İslamcı iktidarı bütün kirli işlerini gördürdükten sonra artık işe yaramaz ve kendi çıkarlarının önünde bir engel olarak görmektedir. Ayrıca AKP iktidarının Batı uygarlığının güvenliğini tehdit eden radikal İslamcı hareketleri güçlendirici bir etkisinin olduğu düşünülmektedir. İç dinamiklere gelince AKP iktidara geldiği 2002 yılında uzlaştığı bütün güçlerle yollarını ayırmış, dahası söz konusu kesim ve sınıflarla çatışmaya başlamıştır. Bunun nedeni artık kendi ajandasını uygulamaya girişmesidir. Özellikle 2007 yılından itibaren kendi sermaye sınıfını yaratmaya, böylece kuracağı rejimi güvence altına almaya çalışan Erdoğan AKP iktidarı, örneği görülmemiş bir talan ve yağma düzeninin oluşmasına yol açmış, bu durum toplumda yoksulluk ve sefaleti artırdığı gibi İstanbul burjuvazisini de tedirgin etmeye başlamıştır. AKP iktidarına bütün ayıplı işlerini yaptıran ve bu nedenle laik kurumları aşındırmasına da göz yuman Cumhuriyet burjuvazisi koyduğu mesafeyi açmaya başlamıştır. İslamcı hareket emekçilerle kavgalıdır, esnaf ve çiftçilerle de saç saça baş başadır. Aleviler ve Kürtlerle çatışma halindedir. Cumhuriyetçilerle hasımdır. Cami cemaatinin bütününe bile hakim olmadığı gibi önemli bir bölümüyle sorumludur. Bu anlamda AKP iktidarı aslında hiç olmadığı kadar yalnız ve güçsüz durumdadır. Bütün gücünü muhalefetin dağınıklığı, cesaretsizliği ve programsızlığıyla devleti elinde tutmaktan almaktadır. Erdoğan AKP iktidarı deyim uygunsa bir suni denge üzerine durmaktadır.
Yukarıda çerçevesini çizmeye çalıştığım güncel koşullar altında Türkiye hızla yeni bir hesaplaşma eşiğine doğru sürükleniyor. İktidar tarafından toplum bütün ilerici kazanımlarını terk etmeye zorlanıyor. Ülke, bilgisiz ve görgüsüz bir siyasal kadronun kasaba yobazlığının tacizi altında bunalıyor. Çünkü İslamcı hareket yakaladığı tarihsel fırsatı kaçırmak istemiyor. Son bir hamleyle geri dönüş çizgisini aşarak kendi rejimini kurmayı hedefliyor. Ülkenin böyle bir tarihsel kavşağa gelmesi kaçınılmazdı. Çünkü Türkiye geçen yüzyılda yarım bıraktığı bir hesaplaşmayı tamamlamak zorundaydı. Dinci gericilikle hesaplaşmasını bitirememiş, dinin eleştirisini tamamlayamamış hiçbir toplumun gerçek anlamda modernleşmesi ve aydınlanması, bu anlamda demokratikleşmesi ve kapitalizmin kültürel zeminini oluşturması mümkün değildi. Modern bir ulus devletin ve kapitalizmin yoluna böyle bir yükle devam etmesi ise imkansızdır. Eğer Türkiye bu hesaplaşmayı tamamlayamaz ve bu yükten kurtulamazsa hibrit bir rejime ve topluma dönüşerek, ki bu dönüşüm aslında bir ölçüde gerçekleşmiştir, bütünüyle çağından kopacak, en iyi olasılıkla Pakistanlaşan bir ülke olacaktır. Bu bakımdan önümüzde siyasal ve toplumsal bakımdan sert, çatışmalı bir süreç bulunuyor. Öncelikle belirtelim ki eğer gereği yapılırsa, doğru bir siyasal mücadele hattı kurulabilirse siyasal İslamcı hareketin bir başarı şansı bulunmuyor. Büyük bedeller ödense de toplumun Arap Selefi yobazlığına teslim olması imkansız görünüyor. Durum Karl Marx'ın 1853'ten itibaren New York Daily Tribune gazetesinde Doğu sorunu hakkında yazdığı Osmanlı toplumundaki modernleşme ve reform girişimleriyle Osmanlı-Rus savaşları konusundaki makalelerinde analiz ettiği duruma benziyor. Rus gericiliği ve Avrupa'nın sömürgeci saldırganlığına karşı Osmanlı-Türk modernleşme girişimini destekleyen Marx, Osmanlı devrimci demokratlarından öncelikle anayasayı ve medeni kanunu çıkarmasını öneriyor. Çünkü modern sınıfların doğuşunu hazırlayacak böyle bir anayasal düzenleme Osmanlı ülkesini hızla batılı ülkelerin seviyesine yaklaştıracaktır. Devrimci demokratların Sultan Abdülhamit karşısındaki ikircikli tutumuna dikkat çeken Marx, Mithat Paşa'yı destekliyor ve onu cesaretlendirecek önerilerde bulunuyor. Marx, toplumların kaderinin belirlendiği büyük tarihsel dönemeçlerde ulusuna önderlik edemeyen liderler ve siyasal hareketlerin o ulusların geleceklerinde de rollerinin olmayacağını belirtiyor. Nitekim tarihin seyri Marx'ı doğruluyor ve onun belirttiği yönde gelişiyor. 1876'da çıkarılan Kanuni Esasi, eşit yurttaşlık ve medeni hukuk düzeni konusunda büyük bir ileri adım oluşturmasına karşın Jön Türklerin radikal adımlar atmaktaki tereddütleri nedeniyle başarılı olamıyor. Abdülhamit 1877 yılında Meclis-i Mebusan'ı kapatıyor, reformcu Sadrazam Mithat Paşa'yı önce Yıldız Sarayı'nın bahçesine kurdurduğu uyduruk çadır mahkemesinde yargılayarak Taif'e sürgüne gönderiyor. Sonra da orada cellatlara boğduruyor. Osmanlı reformcularının ülkenin kader anında ona gereğince önderlik edip tarihin çağrısına uygun bir mücadeleyi geliştirememeleri 33 yıllık karanlık ve despotik bir döneme girilmesine yol açıyor.
İşte bu nedenle ya istibdat ya hürriyet sloganı alabildiğine günceldir. Mithat Paşa üslubu ve yönetimiyle mevcut iktidara muhalefet edilemeyeceği gibi insanlığın ilerici birikimini ve cumhuriyetin kazanımlarını böyle bir anlayışla korumak da mümkün değildir. Bu anlayışın sonu Taif gibi trajik bir şekilde bitmese de karanlık bir geleceğinin olması kaçınılmazdır. İkinci bir Abdülhamit rejimi felaketine izin verilmemelidir. Merdan Yanardağ.